Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapacağız. Balık yüzdürme deneyi yapacağız. Hadi başlayalım. Önce sayalım. Dört tane balıklı karton, bir tarzan, bir kap su, bir de makas. Önce makasla balıklarımızı keselim ama ben renklere göre yaparım anne. Bitti. Diğer zamanı gibi. O zaman şöyle, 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 he, kenar. Şimdi diğer aynısı gibi. Sarı balık. Neredesin? Bitti. Kenara koy. Şimdi mavi balık gövde. Mavi balık da bitti. Evet arkadaş, şimdi kartlarımızı geri dönüşüme götürüyoruz. Arkadaş, önce sarı balığı suya koyuyoruz. Hiçbir şey. Oradan bakın yüzecek mi? Aa, yüzmedi ama yukarıda. Hadi o zaman pembe balığı da deterjana batıyorum.
O yüzüyor. Ne güzel yüzdü değil mi? Hadi bak, aynı şey yapacağım. O yüzünce bu da hareket etti. Siyah mavi bak. Aa! Güzel canıma. Çok korktum ya. Aa! Koyala. Koyala. Yapayım mı? Batayım be. Aycacık batı. Ya ne oldu? Arkadaş bugün deneyimiz bu kadar. Balık yüzdürme deneyi yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.